Hepinize merhaba. Geleceğin Meslekleri serimize hoş geldiniz. Videomuzda sizlere ameliyat hemşiresi ile ilgili bilgiler vereceğiz. Şimdiden keyifli seyirler diliyorum. İlk olarak ameliyat hemşiresi kime denir? Ameliyat hemşiresi hastaya uygulanacak cerrahi işlemler öncesinde ameliyathaneye hazırlamak, cerrahi ekibe asistanlık yapmak gibi görevleri yerine getirmekle yükümlü sağlık personelidir. Peki ya ameliyat hemşiresi olmak için hangi bölüm seçilmeli? Ameliyat hemşiresi olmak isteyen bireyler ameliyat hemşiresi olmak için 4 yıl eğitim alması gerekmektedir. Bu süre üniversitede alınan hemşirelik eğitimini kapsar. Ayrıca sağlık meslek liselerinde hemşirelik bölümünü okuyanlar da ameliyat hemşiresi olabilmektedir. Ancak üniversite mezunlarının iş bulma olasılığı daha yüksektir. Hadi gelin şimdi de herkes ameliyat hemşiresi olabilir mi? Bu soruyu cevaplayalım. Evet, herkes ameliyat hemşiresi olabilir. Mesleki gerekliliklerinin yanı sıra akademik başarılarını tamamlamış ve kariyerine başarı katmış herkes ameliyat hemşiresi olabilmektedir. Peki ya iyi bir ameliyat hemşiresinde olması gereken özellikler nelerdir? Analiz yapabilmek, soğukkanlı olmak, sorunlara hızlı çözüm üretmek, sözlü ve yazılı iletişim kabiliyetine sahip olmak, tempolu çalışma ortamına uyum sağlayabilmek, bunlar iyi bir ameliyat hemşiresinde olması gereken özelliklerdendir. Hadi gelin şimdi de ameliyat hemşiresi ne iş yapar buna bakalım. Ameliyat hemşiresi hasta uygulanacak cerrahi işlemler öncesinde ameliyathaneyi hazırlamak, cerrahi ekibe asistanlık yapmak gibi görevleri vardır. Bunlarla birlikte prosedürleri hakkında hastaya ve yakınlarına bilgi verir, hastanın sağlık durumunu anesteziden ameliyat sonrasına kadar izler, ameliyathanede kullanılan malzemelerin sterilizasyonunun kontrol edilmesini sağlar. Bunlar ameliyat hemşiresinin görevlerindendir. Peki ya ameliyat hemşiresi çalışma alanları nerelerdir? Ameliyat hemşireleri özel ve devlet hastanelerinde çalışabilmektedirler. Şimdi de gelin ameliyat hemşiresi iş bulabilir mi? Bu soruyu cevaplayalım. Ameliyat hemşireleri kişisel ve kariyer yeterliliklerini tamamladıktan sonra kariyerlerine göre iş bulabilmektedirler. Hadi gelin hep birlikte ameliyat hemşireleri kaç para kazanır bu soruya göz atalım. Ameliyat hemşiresi en düşük asgari ücret en yüksek 12.300 TL ile 12.500 TL arasında değişkenlik göstermektedir. En düşük ve en yüksek ameliyat hemşiresi ortalamasına göre ameliyat hemşiresi maaşı yaklaşık 9.000 TL seviyelerindedir. Unutulmamalıdır ki maaşlar takvim yılına göre değişkenlik göstermektedir. Mesleğimizi öğrendik, maaşları inceledik. Peki ya senin hayalindeki meslek ne? Hayalindeki meslek buysa yorumlarda buluşalım. Kim bilir, belki bir ameliyat hemşiresi ile sohbet etme imkanı yakalarsın. Geleceğin Meslekleri serisinin devamını istiyorsanız abone olun ve beğeni tuşuna basmayı unutmayın. Hoşça kalın.